Wi-Fi Akademi'ye hoş geldiniz. Levent abi, e, daha önce biz dört G'nin hayatımıza nasıl girdiğine dair bir tane örneğini yapmıştık.
Evet.
E, bir modem göstermiştik onunla çalışan ama şimdi burada bir de işin mobil kısmı var.
Mobilleri var.
Evet.
Belki de daha çok kullanımı olan şeyler zaten.
Belki de.
Bunlar birer modem router mobil.
Evet. Mobil.
Ee, şimdi özelliği hani firmaların verdiği o çubuk şeklindeki cihazlar U S B portuna takılıyor.
Hı hı. Evet.
Bunlar bağımsız. Kendi içinde pili var.
Kendi.
SIM kartını bunun içine takıyorsun. Ayarlarını yapıyorsun. Bu tek başına mobil router.
Evet, işte bak, bu içinde de bataryası var.
Evet. Hatta bunların ortak özelliklerinden birisi, tabii her cihazda değil ama bizim elimizdeki iki örnekte micro S D kart yuvası da var. O da paylaşılan depolama alanı, hani N A S cihazı gibi S D kart üzerinden bir ortak depolama alanı açıyor.
Doğru. Evet. Şurada.
Evet, SIM kartını ve S D kartını içine takıyorsun. Pilini şarj ediyorsun.
Şimdi bunun kullanım alanları şu. Ee, yani seyahatlerimizde tatile gittik, kampa gittin. Hani telefonun çektiği her yerde internetin oluyor.
Evet.
Hem de dört G internetin oluyor.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Şunu da söyleyeyim. Ee, L T E Advanced, yani bizim bu dört buçuk var ya, onu destekliyor.
Güzel. Bizim e, standarda uygun gelmiş.
Evet.
Murat, şimdi şu mesela üzerinde ekranı olan falan falan bir model benim daha hoşuma gidiyor.
Hı, şöyle göstereyim. Evet.
Çünkü en önemli dert olan kotayı takip edebiliyorsun.
Ha, aktiviteyi buradan takip ediyorsun, doğru.
Bu daha alt bir model. Bunda hani L E D'lerle
Hı hı.
ışık durum falan. Tabii bunların birer arayüzü var.
Arayüzü var.
Bilgisayardan bağlanıp bu, bu şimdi Wi-Fi yayını yapıyor. Onun şifresini falan tabii ki sen koyabiliyorsun.
Hı hı. Sen koyuyorsun, doğru.
Bütün ayarlar var. O kotayı sen belirleyebiliyorsun. Sınır koyabiliyorsun falan. Ama hani kullanım tarzına göre işte ister burada ekrandan takip edersin, ister ikisinde de arayüz var, bilgisayardan girip takip edersin.
Hı hı.
Ya hayat kurtaracak şeyler.
Öyle.
Çünkü şimdi bu işi tamam, bunun yaptığı işi telefon da yapıyor.
Doğru.
Cebindeki telefon da yapıyor ama pil gidiyor.
Pil gidiyor.
Pil gidiyor. Artı telefonu bağlıyorsun.
Telefonu bağlıyor.
Hani burada tabii ki buna bir hat ayırman lazım.
Doğru.
Ama bundan sonra, ondan sonra bu bağımsız. Kendi piliyle istersen tabii U S B'den şarja tak, devamlı oradan ceyranını temin etsin.
Bağımsız. Hı hı.
E işte herkes de internete bağlanıp kullanıyor.
Evet, dört G ve hani şey, biz böyle ürünleri daha önce üç G'de görüyorduk ama e, sıkıntı şuydu, onlar hiç ya, hızları itibariyle pek tatmin etmiyorlardı.
üç G'de görmüştük, evet, kullanmıştık.
Bir de şu şeyi düşünmemiz lazım. Mobil ama hep ben kullanmıyorum, bunu paylaşıyorum.
Tabii ki. Ya bunlar masaya konuyor işte böyle toplantı sırasında.
E, üç, ha, aynen masaya kalıyor. Dolayısıyla dört G'nin hızı sayesinde bunlar daha çok gündeme gelecek bundan sonra.
E tabii ki artık e, A D S L'den, alıştığımız A D S L'den daha hızlı bir bağlantıyı cebinde taşıdığın için bu cihazlar daha çok ilgi görecek.
Evet. Şu anda artık hani piyasaya da girmiş durumdalar. Çeşitli ürünler dört G'de başka şeylerde görecek gibiyiz, bakalım.
Evet.
Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.